Merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün konumuz okula ben kitap götürebilir miyim? Yardımcı bir kaynak veya çocuklara kitap aldırabilir miyim? Sonuç olarak da ne yapmalıyım? Bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Yani bu işin yasal kısmı nedir? Uygulamadaki kısmı nedir veya ne yapmalıyım ben? Şimdi arkadaşlar ilk önce işin yasal kısmından başlarsak eğer, tabii ki biliyorsunuz hani en üst kaynaklar işte kanun, yönetmelik, yönerge veya aşağı doğru gider iş. Ders kitaplarıyla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetmeliğinde bir cümleyle otuz yedinci maddeydi yanlış hatırlamıyorsam açıkça yazar. Bakanlıkça belirlenen kaynaklar dışında bir kitap veya ek kaynak aldırılmayacak çocuklara diye, kullanılmayacak diye açıkça yazar. Bunun dışında da yani yıl yıl işte iki bin on üçte, iki bin on dörtte, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıl yıl hep e, valiliklere bu konuda bakanlık tarafından, bakanlığın çeşitli birimleri tarafından açıklamalar gönderildi. Velilere kesinlikle bu tip ek kaynak zorla aldırılmayacak, çocuklara bunlar zorlanmayacak, bunlardan ödevlendirme yapılmayacak ve hatta ve hatta reklamı ve tanıtımı dahi yapılmayacak diye e, valiliklere yazılar gönderildi ve bunu yapanlara da soruşturma açılması dahi söylendi. Yani açıkça bu artık hani kanunen hani yönetmeliklerde, bakanlık tarafından gönderilen yazılarda açıkça bellidir arkadaşlar. Herhangi bir ek kaynak aldırılmayacak, çocuklara zorlanmayacak. Peki ne yapmalıyım? Peki ne yapabilirim? Ha, ona gelmeden önce yani ben hani buna birebir şahit oldum, yani bu duyuruları gördüm. Hatta ve hatta iki sene önce eşimin bulunduğu okula öğretmenlerin kaynaklarla kapıdan girmesine bile müdürleri müsaade etmiyordu yani. O kadar. O derece. Hani bunu gözümüzde gördük yani. Peki ne yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar artık hani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynakları var. Ne gibi? Mesela kitaplar eskisi gibi değil artık. Artık hani kitaplarda da çocuklara uygun olan testler, konu anlatımları, örnekler, deneyler vesaire var. Peki bu deneyleri yapacak malzeme bulamıyoruz. Olsun, sıkıntı yok. Her sınıfta artık neredeyse akıllı tahta var arkadaşlar. Akıllı tahtalarda devlet bu kitapları O D G M Materyal diye bir sitesi var. Bu kitaplardaki bulunan deneyleri simülasyon bir şekilde oradaki kitabı aldığınız zaman içerisinde deneyin olduğu sayfayı açtığınız zaman direkt simülasyon bir şekilde, yani o deney hareketli bir şekilde görünüyor. Yani deneyi akıllı tahtada hemen yapıyor. Mesela bunu kullanabilirsiniz. Veya E B A'daki testler artık gayet iyi arkadaşlar. Dolayısıyla E B A'daki testleri kullanın. Zaten kullanmalısınız. Niye? E çünkü zaten yayın evleri de E B A'daki testleri örnek alıyor artık pek çoğu. Ve artık hani Ö S Y M'nin yaptığı sınavlarda da bu E B A'daki testler örnek alınarak sınavlar geliştirilmeye çalışılıyor. Bunun yanı sıra e, tabii ki bulunduğunuz okulda laboratuvar imkanları olabilir vesaire. Okulunuzda, gideceğiniz okulda, kütüphanede kaynaklar olabilir. Hani Milli Eğitim'in tabii ki e, önerdiği kaynaklar olabilir. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde e, bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama kesinlikle kitap önermek dahi yasak. E peki Başka ne yapabilirim? Yayın evlerinin verdiği kendi kaynaklarını Z kitap halinde falan veriyorlar arkadaşlar. Bunları evde mesela siz hani yeni sorular türetebilirsiniz veya bunlardan e, alıp sınıfta çözebilirsiniz. Veya akıllı tahtada e, E B A'daki o testleri dediğim gibi çözebilirsiniz. E zaten şu da var. Artık hani Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetmeliğinde de geçer bu. beş E yapılandırmacılık, hani öğrenci merkezli kuramlar artık uygulanması isteniyor. E dolayısıyla bu kuramlarda sürekli çocukların test dayanması, test daya, test daya, test daya diye bir şey yok. Ne yapmam lazım? Deneyler var, simülasyonlar, animasyonlar vesaire var. E bunlar için uygun olan teknolojik altyapı artık neredeyse Milli Eğitim'in tamamında var. Yani bu akıllı tahtalardan bahsediyorum. Akıllı tahtalarda bunların hepsini yapabilmeniz için uygulamalar var. Hani neredeyse çoğu okulda da bu akıllı tahtalar çalışıyor arkadaşlar. Hani bozuk bir şekilde beklemiyor. Yani tabii ki bu noktada işte tek sıkıntı ne? Ö S Y M'nin sınavları. Ama dediğim gibi yani artık hani Ö S Y M'nin sınavları da E B A'ya, Milli Eğitim'in tarzına dönmeye çalışıyor. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Hani pek çok kişide artık Android telefonlar var. Yani artık hani olmayan çok az var biliyorsunuz. Hani bilgisayarlar vesaire. Ya da en olmayan da hani okuldaki kütüphanelerde bilgisayarlar oluyor. Buradaki e, E B A'yı kullanabilirler. E B A'daki gönderdiğiniz ödevler, yani E B A'nın sistemi çok güzel artık. Hani mükemmel bir sistem geliştirmişler ve çok fazla sayıda, çok fazla miktarda ödev, video, işte testler, alıştırmalar vesaire var. Beğenmezseniz kendi ödevlerinizi, testlerinizi de yükleyebiliyorsunuz. Videonuzu da yükleyebiliyorsunuz. Bununla alakalı benim yaptığım videolar da var. Görmüşsünüzdür belki. Yani E B A'yı kullanarak da teknoloji artık gelişti. Çocuklara bu şekilde de e, ek alıştırmalar verebilirsiniz. Bu şekilde de çocukları Ö S Y M'nin sınavlarına da hazırlama imkanınız var. Ama dediğim gibi çocuklara kesinlikle herhangi bir kaynak, ek materyal aldırtmanız yasak olduğu söylenmiştir. Ama hani son bir iki yıldır da bu aldırma olayının hani biraz daha arttığını gözlemliyorum. Ve hani bu katı kurallarında birazcık daha sert uygulanmadığını gözlemliyorum şu anda. Yani artık hani arkadaşlar benim tavsiyem dediğim gibi biz hani Milli Eğitim'in kanunlarına tabi öğretmenleriz. Hani benim tavsiyem hani hala da ek kaynak aldırılmaması yönünde, hani kanunlarda dediği gibi ne yapabiliriz? Dediğim gibi Milli Eğitim'in E B A'sı var, O D G M materyali var, ders kitapları var. Milli Eğitim'in verdiği bu kaynakları kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni bununla alakalı şeyler ortaya çıkarsa bunları da sizinle paylaşırım. Sorularınız olursa, video çekmemi istediğiniz konular olursa beklerim arkadaşlar. İyi çalışmalar. Yeni atanan arkadaşlara hayırlı olsun tekrardan. İyi günler, görüşmek üzere.